Sevgili çocuklar, merhaba. Ben Aliye Öğretmen. Bu dersimizde empatinin ne demek olduğunu, kendimizi çeşitli durum ve duygularla karşımızdakinin yerine koymayı öğreneceğiz. Empati, bir kişinin kendisini karşısındakinin yerine koyarak olaylara onun gözünden bakması, o kişinin duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlamasına denir. Şimdi size iki yakın arkadaşın hikayesini anlatmak istiyorum. Hazır mısınız? Başlayalım. Rüzgar ve Mevlüt ikinci sınıfta okuyan iki yakın arkadaştır. Bir gün Rüzgar ve Mevlüt teneffüste oynarken tartışmaya başladılar. İkisi de kendisinin haklı olduğunu düşünüyordu. Mevlüt'e göre Mevlüt, Rüzgar'a göre Rüzgar haklıydı. Zil çaldı. Herkes sınıfa gitti. Mevlüt ve Rüzgar'ın öğretmeni ikisinin arasında bir anlaşmazlık olduğunu fark etmişti. Ne olduğunu sordu. Rüzgar, Mevlüt'le tartıştıklarını ve Mevlüt'ün haksız olduğunu anlattı. Mevlüt ise tam tersini, haksız olanın Rüzgar olduğunu anlattı. Olayı dinleyen öğretmen ikisinin de kendince haklı olduklarını anladı. Mevlüt ve Rüzgar'ın empati yapmayı öğrenmeleri gerekiyordu. Hep birlikte bahçeye çıktılar. Öğretmen Mevlüt ve Rüzgar'ın arkalarını dönmelerini istedi ve yere bir sayı yazdı. Mevlüt ve Rüzgar aynı anda sayıya baktılar. Rüzgar'ın tarafından bakınca sayı 9, Mevlüt'ün tarafından bakınca sayı 6 gibi görünüyordu. Rüzgar ve Mevlüt bunun nasıl olduğunu anlayamadı. Çünkü ikisi de ne gördüğünü biliyordu. Öğretmen ikisine de aferin der. Çünkü ikisi de doğru söylemiştir ve yer değiştirmelerini ister. Şimdi Rüzgar 6, Mevlüt 9 sayısını görüyor. Herkes çok şaşırdı. Öğretmen gülümsedi ve dedi ki, çocuklar, karşımızdakini anlamak için kendimizi onun yerine koymalıyız. Herkesin baktığı taraftan olaylar farklı görülebilir. Her zaman bir kişi haklı olmak zorunda değil. Önemli olan birbirimizi anlamak, empati yapmaktır. Herkes empati yapmayı öğrenince sınıfa, derse geri döndüler.
Empati, bir kişinin kendisini karşısındakinin yerine koyarak olaylara onun gözünden bakması, o kişinin duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlamasına denir. Mevlüt ve Rüzgar ikinci teneffüste birlikte güzel güzel oynadılar. Aslında ikisinin de haklı olabileceğini anladıkları için çok mutlu oldular. Çünkü ikisi de çok iyi arkadaştı ve birlikte güzel zaman geçiriyordu. Arkadaşlar da arada farklı düşüncede, farklı görüşte olabilirler. Birbirlerini anlamaya başladıkları için çok mutlu oldular. Sevgili çocuklar, hikayemizin sonuna geldik. Karşımızdakini anlamak için kendimizi onun yerine koymalıyız. Hayatta en önemli şeylerden birisi dostluk, arkadaşlıktır. Her zaman herkesle aynı düşüncede ya da aynı duyguda olmak zorunda değiliz. Herkes farklı hissedip farklı düşünebilir. Önemli olan birbirimize saygı duyup empati yapabilmektir. Güvende kalın, hoşça kalın.